Kızı Aslı Baykal'ın AKP'ye geçeceği iddia edilen CHP eski Genel Başkanı Deniz Baykal'dan Cumhurbaşkanı adaylığı ile ilgili dikkat çeken bir açıklama geldi. CHP eski Genel Başkanı Deniz Baykal ile görüşen CHP Ankara Milletvekili Levent Gök yaptığı görüşmenin ayrıntılarını aktardı. Levent Gök, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ile Baykal'ın görüşmek üzere sözleştiklerini açıkladı. CHP'li vekil Baykal'ın, "Çok önemli bir seçime doğru gidiyoruz. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için gecikmeden bir karar verilmeli. CHP örgütleri, inançla, birlik halinde bu mücadelenin içinde eksiksiz yer almalıdır. CHP ve Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, çok önemli işler yapıyorlar," diye konuştuğunu aktardı. CHP'nin ikinci. Yüzyıla Çağrı Buluşması"nı da değerlendiren Baykal şunları kaydetti. Çok önemli bir toplantı. Siyasetin bilimle buluşması çok önemli. Çok memnun oldum. Türkiye, siyaset ile bilim ilişkisini bugüne kadar değerlendirmekte çok geç kalmıştır. Bu toplantıların bundan sonra da sıklıkla devam etmesi gerekir. İnsan, doğa, tabiat şartları, iş gücü, beyin gücü, bunların hepsi ekonomiyi belirleyen temel aktörler. Dünyanın karşılaştığı problemlerin en önemlisi petrol krizi ve enerji. Dünya ve Türkiye bu sorunları çözmeden ilerleyemez. Dünyanın tıkandığı bir konu. İklim krizi, istesek de istemesek de dünyayı ve bizi bilime itiyor. Bilimle siyaseti buluşturmamız gerekiyor, dedi.